on bir Kasım iki bin yirmi bir Halime Kökce, Star Gazetesi. Serok Erdoğan, ser seva, ser çava. Hani diyoruz da yeni nesil ne bilsin doksanları. Onlara çöp dağlarını, hastane kuyruklarını, haftada bir gelen suya şükrettiğimiz günleri anlatmayın. Bilmezler çünkü varlığa doğdular. Tüm bu hizmetleri yapacak tabii, işi bu şeklinde değerlendiriyor. Hani diyoruz ya, yeni nesil Türkiye'de kızların başları örtülü diye okullara alınmadığı günleri nereden bilsin? Bilemezler çünkü onlar bu hakların gasp edilmediği bir ülkeye doğdular. Kızmayalım gençlere bunları bilmiyorlar diye ama bilmiyorlar diye anlatmazlık da etmeyelim. Toplumsal bir Alzheimer'a duçar olmamak için başa kalkmadan hafıza tazelemekte fayda var. Kadınların seçme ve seçilme hakkına bin dokuz yüz otuz dörtte değil, ta iki bin on üçte kavuşabildiğini söyleyelim mesela. Söylemezlik etmeyelim. Kitaplar Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı bin dokuz yüz otuz dörtte der ama o iş öyle olmadı. Gerekli görüldüğünde kullandıkları oya darbeyle el konulmuş olsa da beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte tüm kadınlar sadece seçme hakkına kavuştu. Seçilme hakkını ise ancak bazı kadınlar kullandı. Kadınların ekseriyetinin seçilme hakkı ise seksen yıl boyunca gasp edildi. Kanunsuz ve dayanıksız bir şekilde üstelik, takıntılı bir laiklik anlayışı sebebiyle tüm kadınların seçilme hakkını kullanabilmeleri ancak iki bin on üçte mümkün oldu. Kadınlar için eşit haklar mücadelesinin bin sekiz yüzlere giden tarihi düşünülünce çok yeni, öyle değil mi? Hangi birini söyleyeyim? Azınlık vakıflarının mallarının iadesi konusunu mesela. AK Parti döneminden önce kimsenin aklının işi değildi. Türkler soykırım yapmıştır diyen, vatan, millet, bayrak önemsemeyen, yeni C H P profilinin nasıl bir savrulmanın neticesi olduğunu en iyi anlatan örneklerden biridir bu. Bir taraftan sınır namustur derken, diğer taraftan terörle mücadele için T S K'ya sınır ötesi harekat izni vermemek gibi. Karabağ otuz yıl sonra özgürlüğe kavuşturan savaşta Azerbaycan'ın yanında olamamış bir partiye dönüştü C H P. Vaktiyle sonu Aşkale'de kürek mahkumluğu olan varlık vergisi uygulamasından azınlıkların mallarına el konulmasına kadar ne kadar yağmacılık varsa hepsinin başıydı. Gel gelelim bugün ellerine imkan versen Ağrı'dan Maraş'a ülkenin bir kısmını Ermenistan'a tapulayacak tinette siyasetçilerle dolu C H P. Ne demiştik en başta? Sanki bunlar hiç yaşanmamış gibi bir hal var Türkiye'de. Şimdi gidin sorun azınlık cemaatlerinin ileri gelenlerine, hepsi unutmuştur belki de daha düne kadar vakıf mallarının iadesi için çaldıkları kapıların yüzlerine kapandığını. Dersim'de dedeleri katledilen Alevilere sorsan, onlar da belki dedelerinin katilleriyle birlikte cemevine statü diye bağırıyordur bir eylemde. İnsan unutuyor işte. İnsanoğlu unutunca insan nesli de unutuyor. Nesiller unutunca toplum hafızadan siliyor. Kürtçe ve Kürtler hakeza. Düne kadar ne adı ne lisanı vardı Kürtlüğün. Kürt vardır demek dahi suçtu. Kürtçe sanki bir lisan değil de yüksek tahrip gücü olan bir silahtı. On yıllarca böyle bir muamele gördü. Sonra Kürtleri ve Kürtçeyi sahiplenen, Türkiye Kürtlerindir, Kürtçe Türkiye'nin dilidir diyen bir lider geldi.
Bu topraklarda istismar bitmez, bitmeyecek de. Ama hafıza kaybı yaşamayalım diye biz söylemeye devam edeceğiz. Kürtlerin red ve inkar politikalarının mimarları, bugün siyasi programları en iyi ihtimalle teritoryal özerklik olan H D P ile ittifak içinde, üstelik Meral ablalarının kefaletinde. İnsan unutur, biz hatırlatalım. Bizim yazdıklarımız kifayet etmez belki. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Batman ziyaretinde konuşan o genç kız söylesin o halde. Dün evimizde konuşmaya korktuğumuz dilimizi bugün Cumhurbaşkanımızın karşısında rahatça konuşabiliyorum. Serok Erdoğan, Serseva, Serçava.